Cumhur İttifakı'nın Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, vatandaşlara odaklı hizmetlerini sürdürmeye devam ediyor.
Harran'da üretken belediyecilik, bütüncül yaklaşım ve birlikte yönetim anlayışıyla hizmetini her kademede uyguluyor.
Ali Molla durumun nasıl? Çok güzel.
Altyapı, üst yapı, eğitim, spor, sanat ve sosyal belediyeciliğin bütün etmenlerinde proje ve hizmetler yapılmaya devam ediliyor.
İlk başta hayırlısı olsun ilk başta. Ama hava belli. Hava belli belli.
İyi.
Cumhur İttifakı.
Harran'da Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un yaptığı hizmetlerden duydukları memnuniyeti dile getiren vatandaşlar yetkililere teşekkür etti.
Ee, başkanımıza Allah'tan hayırlı uğurlu etsin. Bütün encümen üyeleri inşallah Allah utandırmasın. Bu bellidir yani. Kesin inşallah. Yüzde yüz kesin. Heh. Başkanımız eski başkan ve başkanlığa devam edecek inşallah. Ha, hizmetlerinden dolayı milletin sevgisini kazanan bir insan, bir başkan. Böyle de bir başkan gelmemiştir Harran'a. Ben bunu açık ve net söylüyorum. Sevinen sevinsin, sevinen de utansın.
on beş on iki iki bin yirmi üç tarihi itibariyle hem belediye başkan adaylık başvuruları hem de belediye meclisi üyeliği başvuruları sona ermiştir. Bugün itibariyle Harran ilçesinde aday adaylık sürecimiz bitmiştir. Ben buradan Harran halkına şunu söylemek istiyorum. Hak olan davada zafer muhakkaktır.